Gel.
Ne oluyor lan?
Baba, sen geniş aile olalım deyince tuttum kaçırdım sultanı.
Sultanı mı? Oğlum Cennet Mahallesi Aliş'i kaçırmışsın. Ne sultanı?
Acele et Ferhat, anamlar peşimizde.
Lan ne oluyor?
Baba ben bu kızı çok severim. Ne olur Pembe abladan beni koru.
Oğlum Pembe abla kim? Senin ağzına ne oldu? Tamam koruruz da kız kaçırmak nereden çıkıyor Hakan?
Baba anlatacağım hepsini.
Bu ne demek oğlum?
Nerede lan o kara çocuk?
Yanlışım varsa düzelt abla ama burada.
Lan siz hayvan severlere dua edin ha. Yoksa çoktan öldürmüştüm ha seni.
Hanımefendi tamam sakin olun. Bakın konuşarak halledebiliriz her şeyi.
Sen ne dersin lan?
Allah Allah!
Baba Pembe abladan koru dedim, ağzı kaydı.
Öldün kaydı abi oğlum seni öldüreceğim. Ayten ne diyor bu çocuk?
<laughs> Çok komik. Karısı stand-upçı ama ek iş olarak çiçekçilik yapar.
Lan ne oluyor? Şiveleli Türkiye mi? Ne bu lan?
Ana, severim ben bu çocuğu.
Gelir der ki ben bu çocuğu severim ha. Gerçekten de.
Yanlışım varsa düzelt abla ama sultanın da onda gönlü var gibi.
Olmaz. Kız bana bak oynak. Bana bak. Benim sizin gibi çulsuz şuparlara verecek kızım yoktur ha.
Şopar senin anandır be. Çulsuz karı. Utanmaz arlanmaz kokana.
La yedim la seni.
Hadi.
Aa, ama durun bir dakika.
Ben ne...
Ya kız ne yapıyorsunuz? Durun ama bir dakika dursanıza. Ulan ben sizi ayırmayı bilirim.
Ben sen...
Rina di radi kako kako ramadi radi kako oh oh yandan gel hadi kako kako rina di radi kako. Oh ya kurtlarımızı döktük bir rahatladık değil mi?
Çok güzel, çok güzeldi.
Eh, Pembe Hanım kusura bakmayın her şey için şöyle lütfen, lütfen bir soluklanın lütfen ya buyurun. Buyurun bir konuşalım ya.
Gel lan seni. Gel.
Heh.
Lan Allah belanı.
Gitti milyarlık mobilya.
Ya ne milyarlığı ya kalkın tamam sakin oğlum bir el at hemen hemen hemen. Heh, gel oğlum tamam tamam sakin buyurun buyurun. Ya Pembe Hanım bakın konuşalım halledelim. Öyle kız kaçırma falan bizim öyle şeylerle efendim işimiz olmaz. Zaten biz değil mi Ayten zaten biz mutasip bir aileyiz efendim. Gerçekten. Ne oluyor? Ne oluyor?
Neyzem kaptan, hani evlenecektik?
Carolin Hanım.
Gör kızım gör. Babası ne ki? Kendi diyorsun ha.
Ya Pembe Hanım öyle bir şey yok. Carolin Hanım ben sizi tanımıyorum.
Adını nereden biliyorsun o zaman?
İşte şey öyle bir geçer zaman ki.
Onunla geçirdiğin zaman mı?
Ya ne alakası var ya? Carolin Hanım ben şey...
Sen... C Cemile!
Evet, ben Cemile.
Lan ne yapıyorsun manyak çatallı adam? Ne yapıyorsun sen? Dur! Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun sen? Ben Cemile ne lan? Senin adın Ayten. Manyak mısın? Çatal alıyorsun. Verir misin sen? Ver. Allah Allah şeytan oğlum git kız.
Bırak şu kadını, ben seni istiyor.
Vallahi mı? Ama ben şimdi yani yapmayın. Bir size bakıyorum, bir karıma. Çocuklar siz ne diyorsunuz? He?
Yazıklar olsun Nizam.
Ya
Aldattın yetmiyor, bir de gözüme mi sokacaksın?
kız vallahi aldatmadım. Kendisi dizi karakteri ama. Benimle bir alakası yok ki onun, değil mi?
Sen ne dizisi, ne diyorsun sen?
Ne, ne, ne diyorum ben?
Biz limanda tanışmadık mı?
He?
Birlikte yağmura ıslanmadık mı?
Allah Allah.
Batıyordu gemi. İlk biz kaçmadık mı?
Ee,
Yanlışım varsa düzelt abla ama gemiyi hani en son kaptan terk ederdi?
La sen de bir...
Carolin Hanım özür dilerim. Gerçekten burada olmak çok güzel bir duygu ama gitmem lazım. Ya vallahi öyle bir şey yok. Ben bir kere kaptan değilim ki. Biz hem Malatyalıyız. Pötürge Limanı diye bir şey var mı? Yok.
Yalan, yalan söylüyor.
Mantıken.
Sen korkak, korkaksın sen.
Bir... Hayır kız ne korkağı ya? Çocuklar bir şey desenize kızım.
Bana kızım deme. Bana kızım deme. Ya psikolojim bozdu bu ya.
Kızım manyak mısın sen ya? Hakan oğlum bir şey desene.
Ölümde buluşacağız Nizam Kaptan! Ölümde buluşacağız! Gazı bitmiş, ateş var mı?
Manyak mısın ya?
Sen utanmıyor ha?
Aa,
Sen bilerek yapıyor. Nizam benimle yatsın istemiyor, seninle yatsın istiyor.
sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Ne biçim?
Ne oluyor lan? Lan Carolin'e bir şey olmasın kız. Dikkat edin Carolin'e bir şey olmasın.
Hemşire!
Aha oldu ya.
La ne hemşire değil o hemşiredir. Beddua Allah belanı.
Ben, ben de kötü oldum.
Ayten.
Ah anne!
Ayten gel Ayten.
Başlıyor şimdi mutfakta.